E, sistem e, arkadaşlar e, Muzaffer Berkman hocamızın bin dokuz yüz elli ikide yayınladığı kitapta da anlattığı şekilde bin sekiz yüzlerde e, yine Fransız, e, refer, onun referansı aldığı Fransız arıcıların ve Fransız biyologların, araştırmacıların e, yaptıkları sistemle de yapmamız gereken şu: biz kovandaki yavru çürüklüğü bakterisini kovandan def edebilmemiz için ballı besleme yapmamız şart. Bunun için de arının e, mide yapısında, iç sisteminde, sindirim sisteminde bu bakterilerin temizlenebilmesi için en az yirmi dört saat durma, e, durması gereken bir açlık süresi var. Yani yirmi dört saat aç duracak. Sonra ve e, ballı beslemeyle bu besleme yapılacak. Arının bağırsak sistemi, metabolik sistemi, iç sindirim sistemi temizlenecek. Ve bundan sonra da yoğun polenli beslemeyle, yani arının bağışıklığı düştüğü için bu bağışıklık sistemini toparlayacak olan bir sistem.